Şimdi bu yıl daha çok şüpheli kadın ölümünün olması aslında tamamen devletin kadın cinayetlerini kamusal koruma görevini yerine getirmeyip takip etmemesinden kaynaklanıyor. Kadın ölümlerinin neden olduğunun açıklanmaması aslında bu sorumluluğun yerine getirilmemesinin yanında kadın cinayetlerinin gizlenmesi ve bunun önlenmesi için devletin sorumluluklarını yerine getirmemesinden kaynaklanan bir şey. Bize göre şüpheli kadın ölümü yok. Nedeni açıklanmayan kadın cinayetleri var, gizlenen kadın cinayetleri var ve hükümetin daha çok iktidarın kadınları eve hapsetme politikalarının sonuçları üzerinden gerçekleşen bunlar. Ne kadar çok faili açıklanmayan, nedeni açıklanmayan cinayet varsa bütün bunların sorumluluğu şu ana kadarki hem yargısal anlamda cezasızlık politikaları hem de devletin kadınları koruma kamusal görevini yerine getirmemesinden kaynaklı. İstanbul Sözleşmesi'nin bir gecede feshedilmesinin sonuçlarıdır ki bugün aslında kamusal koruma önlemlerinin yerine getirilmemesi de bundan kaynaklanıyor. Buna bağlı yani. Hiçbir mekanizma çalışmıyor. Şiddetin önlenmesi için hiçbir yaptırım uygulanmıyor hiçbir kurumda. Düşünebiliyor musunuz? Onlarca insan, kadın katlediliyor, çocuklar tecavüze uğruyor, şiddet görüyorlar. Kadınlar için bu yıl bir tane sığınma evi açılmamış. iki bin yirmi altıda sadece bir sığınma evi öngörülüyor. Bu şu anlama geliyor. Kadınlar eve hapsedilmek isteniyor. Kadınlar şiddet gördüğü evlere tıkılmak isteniyor. Bu hiçbir şey yapmayan devlet sonuçta kadınları neyle baş başa bırakıyor? Kamusal görevi sağlamadığı için o şiddet gördüğü eve sağlamak istiyor, eve göndermek istiyor ve bu yıl hem kadın yılı ilan edildi, aile yılı ilan edildi. Hem önümüzdeki on yıl aile yılı ilan edildi. Bu da çok açık ki kadınların geleneksel anlamda devletin korumak istediği bu şiddet mekanizmasının içerisinde kadınları eve hapsetmeye dönük politikalar, ucuz emek gücü olarak fabrikalarda ölüme terk etmek ve e, geleneksel aile yapısı içerisinde, şiddet cenderesinin içerisinde kadını terk etmek. Yani e, bu sene üç yüz on yedi e, Kadın e, Dernekleri Federasyonu'nun açıkladığı kadın cinayeti sayısı ve düşünün aile yılı ilan edilmiş ama üç yüz on yedi kadın katledilmiş. Belki bir o kadar şüpheli kadın ölümü var ve aile yılı. Kadınlar katledildikleri ailelerin içine gömülmek isteniyor. Biz buna itiraz ediyoruz.